Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit ve çok güzel bir kolye göstereceğim. Bunu halhal olarak da bileklik olarak da yapıp satabilirsiniz ya da kullanabilirsiniz. Oldukça basit, hızlı ilerleyen bir model. Arı kolyemiz. Yapımı oldukça basit. Siz de basit şeyler sevdiğiniz için bu videoyu yapmak istedim. Ben de öyle basit ve hızlı şeyleri çok seviyorum. Genelde de size böyle videolar yapmak istiyorum. Çok güzel. Dilerseniz yapımına geçelim. Ben bunu kolye olarak yaptım. Şimdi bileklik olarak çalışacağım. Kolye için 1,5 metre uzunluğunda ip yeterli. Halhal için 1 metre, bileklik için de 1 metreden biraz daha az. Siz yine 1 metre takın. Siyah renkte ana zemin kum boncuk, sarı ve beyaz. 0-11 numara. Siyah renkte takı ipi kullanalım. Nylbond takı ipi, boncuk iğnesi, makas, çakmak, pense ve aparatlar. Şimdi arkadaşlar bir bileklik için 1 metre uzunluğunda ipimi iğneme taktım ve başlayalım. İlk olarak halka kısmından başlıyoruz. Her zamanki gibi 6 tane siyah boncuk alıyorum. Alttan yukarıya hepsinden ilerliyorum. Ve buraya 3 kere sıkıca düğüm atıyorum. Yazın en çok satan favori kolyelerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi hiç boncuk almadan 4 boncuktan ilerleyelim, çekelim. Düğümümüz boncukların arasında kalsın. Bu şekilde. Sıralamamıza geçelim. 10 tane siyah boncuk. Siz bu 10 tane sayıyı ister daha az, ister daha çok yapabilirsiniz. Size kalmış. 10 tane siyah boncuk, bir sarı. Evet. 10 tane siyah boncuk, bir sarı, bir siyah, bir sarı ve 2 siyah. İlerletiyorum. Sarı, siyah, sarıdan alttan yukarıya bu şekilde giriş yapıyorum.
Tam boncuklarımın dibine kadar çekiyorum bu şekilde. Birinci arımız hazır. Tekrar 10 tane siyah boncuk alalım. Bir sarı, bir siyah, bir sarı, 2 beyaz. İlerletiyorum. Sarı, siyah ve sarıdan alttan yukarıya giriş yapıyorum. İttirdim elimle boncukların arasına. Bir kere daha yapalım. 10 tane siyah, bir sarı, bir siyah, bir sarı, 2 beyaz. İlerletiyorum. Sarı, siyah, sarıdan bu şekilde giriş yapıyorum. Bakın modelimiz hızla ilerliyor. Şimdiden yarısına geldik bile. Şimdi bir bileklik uzunluğunda yapalım, buluşalım. Evet, bir bileklik uzunluğunda yaptım. Toplamda 2, 4, 6, 7 tane arı yaptım. Şimdi 10 tane boncuk aldım buraya. Halkası için 6 tane daha boncuk alalım. Toplamda 16 tane siyah boncuk almış olduk. 3, 6 boncuktan alttan yukarıya bu şekilde giriş yapalım. Ve buradaki halkamızın etrafında bir tur dönelim. Sıkı yapalım. 2 kere düğüm atalım. Kesip yakalım. Şimdi bir tarafına papağan klipsi, bir tarafına ise uzatma zincirini takalım.
Ve bitirelim. Bilekliğimiz hazır. Halhalı da çok güzel. Burada da zaten kolyesini yapmıştım. Oldukça güzel bir model. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.